Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Function Function oynayacağız. Tabii ki de Game of Game Mode değil oynayacağız. Game Mode değil. Bloodbath oynuyoruz. Of, çok iyiyim. Oh, hadi hadi hadi. Oh, tamamlıyorum. Şu an tamamlıyorum. Hadi hadi. Şu an çok manyak gidiyor. Manyak gidiyor. Ben, ben nasıl bu kadar iyi oynuyorum anlamadım. Manyak iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Hadi, hadi biraz daha. Aha, ben bunu geçeceğim arkadaşlar bence bu işte. Arkadaşımın kanalında, yani kuzenimin kanalına çekiyorum galiba ben bu videoyu. Evet. Hadi, hadi, hadi. Ben bu kadar iyi olduğumu bilmiyordum. Hadi, hadi. Çok imkansız bir şey bu. İmkansız. İmkansız bir şey. İmkansız bir şey. Hayır, tamamlayacağım. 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 Oo, oo. Tamamlayamadım. Nerede? Hadi. Hadi süper gidiyorum. Hadi. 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 Çok hızlıyım. Nedense bu kadar hızlıyım. Çok sevdiğim güzel bir oyun bu. Ben oynarken hem size sohbet etmek istiyorum. Arkadaşlar, Geometry Dash çok güzel bir oyun. Bu oyunun paralısı da var, ücretsiz de var. Şey, paralıysa bütün dünyalarla oynayabiliyorsunuz. Ücretsizse sadece kendi seviyenizde oynayabiliyorsunuz. Bu paralı. Ben paralı indirdim. Her şeyin en iyisinin olmasını istiyorum. Çünkü ondan. O yüzden hadi oynuyorum. Aha, sohbete daldık, yenilecektim az daha. Hadi. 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 Çok çok güzel. Ben arkadaşlar ben bu işte pro olduğum için hiçbir sıkıntı yok. Yani çok rahatım ben bu oyunda. Oh mis. Hiçbir, hiçbir şey hiçbir şeye gerek yok yani. Manyak güzelim. Hadi. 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 Hadi.